Herkese iyi akşamlar. beş Şubat iki bin yirmi dört Pazartesi Bursa At Yarışı Bülteni ile sizlerle beraberim. Yarın dokuz koşulu bir gün ve çok kalabalıkta bir program var. Ben böyle programları çok seviyorum tabii ki, biliyorsunuz. Çünkü ne kadar kalabalık olursa bizim için o kadar iyi, altılı para vermeye yakın demektir. Ve o da beni heyecanlandırıyor. Öyle söyleyeyim, ona göre de çalışıyorum zaten, çalışmalarımı da yapıyorum. Yarın için Bursa'da Ee, arkadaşlar beş tane banko hazırladım size. Ee, bunu da zaten başlıkta yazacağım. Ee, ve bu beş bankoda arkadaşlar, yani nasıl söyleyeyim, belki hiçbiri gelmeyecek. Belki beş taneden üçü gelecek. Belki de hepsi gelecek yani. Bilemiyorum, ben çalışmalarım, gördüklerim ve e, hissettiklerim ya da düşündüklerim bu şekilde olacak. Yani için beş bankolu bir gün, ilk altılıda üç banko, e, ikinci altılıda da iki banko şeklinde olacak yorumlarım. Ee, bu arada arkadaşlar sizden de lütfen e, abone sayımız çok düşük. Her gün dört binden fazla izleniyoruz. beş bin rakamlarına ulaştık bir hafta içerisinde, yani haftalık özetler geliyor bana. O özetlerde de on iki on üç bine yakın takip, yani bizi izleyen insan var. Ee, eğer ki tabii beğenmiyorsanız e, abone olmak istemezsiniz ama ben e, hani genel anlamda baktığımda bence yorumlarım o kadar da kötü değil. Ee, ve izlenme sayılarım da e, zaten bunu gösteriyor. Ve sizden de ricam arkadaşlar, abone olalım, e, unutmayalım bunu, bildirimleri açalım ve e, daha da yani beğeni yapıp yorum yapmayı da unutmayın. Ben elimden geldiğince hepinize de dönmeye çalışıyorum. Tabii böyle saçma sapan yorumlara değil. Yok sen yattın, sen yok şöyle yaptın. Ya arkadaşım yatabiliriz ya. Hepsinin biz garanti değil yani, öyle bir şey de söylemiyoruz zaten. Biz tahmin yapıyoruz, yorum yapıyoruz. Öyle bir niyetimiz de yok zaten. Hani belki de bu yorum verenlerin içinde en düşük bütçeli yorum veren kişilerden biriyiz. Yani yüz liraya falan <laughs> altılı yakalatmaya çalışıyoruz. elli liralık altılılar veriyoruz. beş tane banko, yarın Bursa bülteninde bir tane banko çıkartacak yiğit bulmak zorken biz beş tane bankodan bahsediyoruz. Ee, onun için de bir emek sarf ediyoruz. Yani bilmiyorum. Yani ama abone olmanızı da isterim tabii ki. Ve beğeni yapmanızı da, bize de destek olmanızı isteriz. Ee, bu arada arkadaşlar bir projem de var. Şöyle buradan da sizlere de söyleyeyim. Yani tahminine güvenen, e, gerçekten ya bu işi benim gibi hobi olarak yapan, maddi çıkar gözetmeden ama e, bilgisine de güvenen, anlatımına güvenen, altılıda da e, iddialı hissedenler varsa bana Twitter adresimden ulaşabilirler. Gizli Ekürü benim Twitter adresim. Ee, oradan da Twitter'da büyük harflerle yazın yalnız Gizli Ekürü'yü. Yazın, beni bulursunuz. Ee, mesajlarınızı da bekliyorum. Hani iletişimde kurabilirsiniz. Buna da açığız. Ee, ve kanalımda da bana on dakika on beş dakikalık videolar atarsanız kendi isminizin üzerinden ben burada yayınlayabilirim. Yani Mehmet, yani misal veriyorum, Mehmet diye bir arkadaşım bana dedi ki abi ben bu işi yani iş olarak değil de hobi olarak yapıyorum ve e, insanlara da faydalı olacağımı düşünüyorum. Arkadaşlar bana ulaşsın. Hemen yardımcı olurum ben. E, kanalımda yer veririm. Tabii ki kendi yorumları kendisini bağlar arkadaşımın. Benim kendi yorumlarım tabii ki olacak. Ama böyle bir imkan arayan da benimle buluşsun derim. Burada bir paylaşım yapmak amaç. Ee, burada bir kar ya da bir para gözeterek yaptığımızda bir iş değil. E biz bu paylaşımları yaparken de insanlara faydalı olabileceksek ne ala bize, herkese açığım ben ve e, öyle bir e, dar bir görüşüm de yoktur, onu da söyleyeyim. Rahatım o konuda. Gelsin arkadaşlar, e, kendine güvenen yorumunu yapsın. Sizlere de, bu bizi izleyen arkadaşlarımıza da farklı bir ses olarak, farklı bir e, görüş olarak da yardımcı olur. Benim görmediğimi o görür. Benim bilmediğimi o bilir. Yani e, burada yorum verecek arkadaşlar bilir. Bu da böyle bir şey. O yüzden de arkadaşlar yarın için e, biz yorumlarımıza geçelim artık. Bu duyurumuzu da yaptık. Yarın Bursa'da dediğim gibi beş tane bankolu bir günden bahsediyoruz. Ben ilk ayaktan da size ilk bankomla başlayacağım. O isim de üç numaralı Ulu Fırat. Ee, Ulu Fırat'ın bank olmasının sebepleri var tabii ki. Hem safkan ön tarafa gidiyor hem de ön tarafa giderken de e, beklemede yapabilen bir isim. E, şimdi bakıldığında safkan tabii son yarışları sekiz dört altı olmuş. Hani altıncı olurken iki on yedi içinde koştuğu bir yarış var. Handikap on beş bir mücadelede. Yine buradaki e, önündeki atların hiçbiri şu an burada yok. E, yine bin iki yüzü bir yirmi iki içerisinde koştuğu bir yarışı var. Yine Keleşan'ı o yarışta mesela yarışa tempo verdiği yarışta geçmişti. Ben yarın Mahsun Turan da binecek. Ee, tabii kulaklık Dilbağ'ına döndüler. Son yarışında sadece kapalı gözlük Dilbağı vardı. Yarın kulaklık Dilbağı da var. Ee, ben bu safkanı çok böyle gerilerde de olacağını düşünüyorum. Yani ön plana da çıkartmazlar. Ee, handikap olarak yüksek isimler olsa da yaş olarak daha grubun yaşça gerisinin, yani yaş olarak büyük o isimler var. Yani handikapı yüksek de zaten. Yani iki tane böyle yüksek handikaplı e, isim var. Bunlardan biri Özbatu, biri de Çekoğlu ama Çekoğlu'nun üç yüz beş günlük bir arası var. Özbatu'nun da yani yarış kazanma karakteri çok eksik bir safkan. Hem tabii böyle bir gruba düştüğü için gelebilir diye düşünebilirsiniz ama satış kuyusuna girmiş, demek ki durumu iyi değil. Ama Ulu Fırat e, bence yarın bu grupta kazanmasını beklediğim isim benim. E, son performansını ben çok beğeniyorum arkadaşlar. Dördüncülüğü de altıncılığı da birbirinden iyi. Böyle Toto'ya aldanmayın. Yarın için e, bu rakiplerini geçer. Yarın benim net bankom üç numaralı Ulu Fırat arkadaşlar.
Geldik günün ikinci koşusuna, şartlı üç bir mücadele ve bin üç yüz mesafede koşulacak. Ee, ben bu koşuda da arkadaşlar bir ismi yine banko olarak önereceğim. O isim de yedi numaralı Cinnamon. Ee, Cinnamon Mertcan Çelik'le çok iyi bir uyumu var. Zaten beş kere koşmuş. Bunun üç tanesinde de kazanmıştı. Safkan e, problemlerinden dolayı bir türlü kendine gelemedi ve bugün bakıldığında dört yaşlı oldu. iki yaşlılığında dört yarış koştu. üç yaşlılığında da bir dört yarış koştu. Ve e, birinci ayın sekizinde Mertcan Çelik'le bir dördüncülük elde ederken Safkan hiç sıkıştırılmadı. Çok rahat bir e, dördüncülük elde etti ve onun arkasından dört tane de galop yaptı bu isim. E, yarın yine e, Mertcan Çelik'le sahaya çıkacak ve önemli de bir kilo avantajı var ve ayrıyeten de gidişat avantajı olacaktır. Yarın ben ön tarafa hemen bir e, hamle bekliyorum. Harflot'un hemen arkasında ikincilikte bekleyecektir. Virajla birlikte Mertcan Çelik yavaş yavaş metre metre geçer. Utkucuk da yapacağı sprintle e, My Cinnamon'u geçmeye çalışır ama yarın mesafe avantajı var. bin üç yüz mesafe My Cinnamon için bence çok etkili. Tabi zor bir e, banko adayı e, ama eğer ki tabi üç tane bankonun içerisinde bunu da eğer çok geride tutuyorsanız yine Utkucuğu, Cycling City'yi ya da Hardfloat'ta değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Benim yarın için gün özelinde ikinci bankomda yedi numaralı My Cinnamon. Geldik günün üçüncü koşusuna. Günün üçüncü koşusunda da bin sekiz yüz mesafeye çıkmış artık bu isimler. Ve bunların içinde de Kral Dayı var ki ben son yarışında yine banko olarak önermiştim ve bu safkanın daha da iyi yerlere gideceğini düşünüyorum. Ee, Gökhan Alveroğlu'na ait olan bu safkan e, orijin itibariyle uzun mesafeye daha da yatkın bir isim. Son yarışı bin beş yüzlü yaptığı sprintiyle gelip yarışı Kocaeli'de kazanmıştı. Ben o günün banko önermiştim zaten safkanın kalitesine güvendiğim için. Yarın de şart düş bir mücadeleye girmiş. Yani e, tabiri caizse şöyle haddini bilmiş diyelim. Yani hem bir maiden kazanıyorsun, maiden'ın arkasından tabii şartlı üçe hemen kaydını yaptırırsın. E, ilgilileri de öyle düşünmüş ki kazandığı jokey Ali Yıldız da sahaya tekrardan çıkacak. Yarın için tabii Kandıra Bey gibi, Poligot gibi e, rakipleri de var ama hani ben bu safkanı farklı bir yerde görüyorum. O yüzden de ben Kral Dayı yarın için yine sizlere banko adayım olacak arkadaşlar. Bir numaralı Kral Dayı. Geldik günün dördüncü koşusuna, bin sekiz yüz mesafeli bir yarış. Ee, ben son koştuğu yarışında sekiz numaralı Uçar Erhan'ı banko haznesinde size önermiştim ki sıfırıncı olmuş bir atı önerdim ve o gün için nasıl olduysa at üçüncü at çıktı ve Biz bir gün öncesinden yorum yaparken sıfır puanlıydı. Sonradan at üçüncü at çıktı ama e, hani e, yarışta da ikinci kaldı. Kötü de koşmadı. Ben yarın için yine ön tarafta sekiz numaralı Uçar Erhan diyeceğim. Rakip haznesinde bir numaralı Atom Enerji. Safkan son yarışında müthiş bir sprint yaptı. Uzayan mesafede daha da etkili koşacaktır. Yarış yarın bin sekiz yüz arkadaşlar. bin sekiz yüz yarışları da zorlu yarışlar bence. Yine Ayhan Bey'in Sonalp Nezahat. Bu safkanın da orijin itibariyle uzuna daha etkili koşacağını ben düşünüyorum ki en yüksek koştuğu bin beş yüz mesafede bir ikincilik elde ediyor. Diğer koştuğu bin iki yüz ve bin dört yüz mesafelerde e, daha da etkili olamamış. E, demek ki safkan mesafe istiyor ki mesafeyi de yarın bin sekiz yüze çıkmış. Z Karabulut da bu safkanın üzerinde devamlı idmanlarını da kaçırmıyor. E, Çakarman o gün çok herkes banko yazdı. Ben anlamadım olayı ama e, safkanı e, tabii ikinci, üçüncü olunca hemen bir e, banko haznesine yazmış insanlar ama o gün ben hiç tutmuyordum da yazmamıştım da. Yarın da çok tutmuyorum. Gerilerde söyleyeceğim. Yine yedi numaralı İş Seven. Bu safkan da arkadaşlar orijin itibariyle çok iyi bir sonuncu olmuştu. Arının arkasından bir beşincilik elde ederken kötü görünmedi. Yine Okan Gökçe var. Ee, yani safkan Okan Gökçe de kendi çalıştırmış. Benim dördüncü sıradan pardon beşinci sıradan önereceğim isim. Ee, bu koşuda dişi safkanlar da var da ben dişi safkanlara çok fazla gitmeyeceğim arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Kadro tanesi doyuranlı emsal sizi. Ben düşünmüyorum ama sizin yeriniz varsa yazın. Eee Sıralama olarak da sekiz, bir, iki, dört, altı, son olarak da üç numaralı Behram Kale'yi de eklerseniz dikenciklerin atı bazen uzun mesafelerde koşuyor yani. Enteresan işler yapıyor. Onu da yazın. Yine e, İskipli Şahı da yani değerlendirilebilecek isimlerden ama yani mesafe eğer bin sekiz yüz olmasaydı zaten ben daha farklı şeyler söylerdim ama yani bin sekiz yüz olduğu için yani elinizden geldiğince şunu söylemeye çalışıyorum aslında. Buraya Uçar Erhan'ın kötü koşması halinde hepsinin şansı var ama öncelik sekiz, daha sonra bir, iki. Bakın üç safkan buraya aslında yeter. Gerçekten yeter ama e, ben daha sürprizde bir şeyler olur diye heyecan yaratanlar da daha sonrasında yedi, dört, altı, üçü de değerlendirebilir. Yine dişilerden de yazabilirsiniz diyeceğim. Geldik günün beşinci koşusuna. Günün beşinci koşusu da handikap on beş, iki bin mesafeli bir yarış. Maşallah bütün dört yaşlı atlar buraya kayıt yaptırmış. Aralarında bir tane yedi yaşında Pis Ruby gelmiş. Ve bu Pis Ruby de benim arkadaşlar yarın favori haznemdeki isim. Ee, bu safkan İstanbul'daydı zaten ama İstanbul yarışlarının arkasından sonra Bursa'ya geldi. Bir handikap on dörde girdi. Yani bir yedi içinde bir yarış koştu. Yani buradaki safkanlar bir yirmi yedi bin dört yüzde de koşamaz arkadaşlar. Enteresan ve Peace Ruby aslında uzuncu bir at. Yani bu safkan da el değiştirdikten sonra zaten kendine geldi. Yarın ben e, tabii el değiştireli bayağı oldu da daha yeni yeni kendine geldi bu isim. Ben yarın Peace Ruby'yi önde önereceğim arkadaşlar. Yani kilo avantajı da var. elli iki kilo gibi bir kilo avantajı da var. Rakip haznesinde de el değiştirdi işte Baba Ranur. Baba Ranur da e, yarın farklı bir yarış gelebilir. Bu isim de hani e, bakıldığında Üstünel'lerin atıydı bu. Talat Üstünel'in atıydı sanırım. Şuradan bir bakacağım. Evet, Talat Üstünel'in atıydı. İyi hatırlıyorum. Ee, sonra bir bozuldu. Sonra biraz toparlanır gibi oldu. E, son yarışında kısa vade altıya kayıtlıydı. Safkan'a el değdirmediler. Yani vurmadan yarışı virajı döndüler. E, yarın da biraz e, sürpriz çıkar. Yani ikinci sıradan da ben Baba Runner'ı e, düşünüyorum arkadaşlar. Yine Islands Brace. Bu Safkan da hani çok fazla yarış koşmasa da Safkan kum pistte koştuğu yarışlar hep tabela içerisinde. Ben yarın buna da şans vereceğim. Ee, Ağustos Ahmet, Ulu Bey ve Brave Storm'da yine yazılacak isimler. Yani burada biraz kalabalık geçebilirim çünkü orada üç tane bankom var. Burada iki tane banko. Beni bayağı bir rahatlattı aslında. Sıralama olarak da on ve yedi önde. Daha sonra üç, beş, altı, iki değerlendireceğim isimler. Yine yazan sekizi de yazabilirsiniz. Eğer bütçeniz dahilinde diyeceğim. Battle Crown'da olabilir. Yani burada biraz kalabalık tutulacak bir yarış. Ben önceliklerimi söyleyeyim. Siz geri kalanlarını zaten eklersiniz diyeceğim. Geldik günün altıncı koşusuna arkadaşlar. bin dört yüz mesafeli bir yarış. Burada da benim bir banko adayım var. Ee, siz belki neden banko yazdığımı da birazdan anlatacağım arkadaşlar. Handikap on beş bir yarış ve bu grupta kilolar da birbirlerine çok denk. Hani bir Çelik Efe ve Akyel abinin kiloları düşük. Onlar da çok aman aman şeyler, isimler değil yani, çok da hani hazırda görünmediler. Ee, yarın için birbirine denk beş isim, altı isim sahaya çıkacak. Ben bunların içerisinden size bir banko adayım var arkadaşlar. O isim de dört numaralı son şampiyon. Ee, çünkü arkadaşlar burada bir başka detaylar da var. Ben o detayları aslında anlatmak da istemiyorum ama neyse, bir dahaki, yani bir sonraki yarışta o detayı anlatacağım size. Tamam, öyle diyelim. Ee, yani son, son şampiyona bakıldığında bu grupta e, daha önce tabi Bursa'da bir şartlı üç kazanmıştı. O gün Bay Elmas'ı geride bırakmıştı. Yine bu isim son iki yarışında gereksiz yere uzun mesafe koştular arkadaşlar. Yani gereksiz bir uzun mesafe yarışı vardı. Şimdi bu isim Nusret Etkisi ve e, Tarsuslu'yu şartlı beş yarışta geride bırakmıştı ki o gün Büyük Menderes, Uçan Yaprak ve Seçerhan'ın hemen arkasında yarışı bitirmişti. Çok iyi bir dereceyle ve o gün için E, Nusret etkisi ve şeyden de A G F oranı olarak daha yüksekti. Bu isim Nevzat Avcı aslında bunun jokeyi. E, ki çim yarışlarında da Nevzat Avcı ile bu safkanı gördük. Ve kazanmasını beklediğimiz yarışlarda yaptı ama kazanamamıştı. Yine Mertcan Çelik'e nasip olmuştu. Bu iki yarıştır bu safkan altmış kiloyla boş yere koşuyorlar handikap on dördü iki tane. Ee, ve o handikap on dörtlerini koştuktan sonra da zaten Safkan'ın Nevzat Avcı'ya dönmesi burada en büyük detay. Ve e, Tarsuslu gibi, Nusret gibi, Bay Elmas gibi isimler yarın çok önde çıkacaklardır yarış içerisinde. Ama e, bakıldığında bu safkanın şartlı beş yarışını koşması ve o yarıştaki dördüncülüğü gerçekten müthiş bir olaydı. Yarın ön tarafta da ben Bay Elmas'ın ve Tarsuslu'nun birbirlerine çok e, pres yapacağını düşünüyorum ki buna Nusret etkisi de katılabilir. Ben Nevzat Avcı gibi baş jokeylerden birinde bu fırsatı iyi değerlendireceğini düşünüyorum ve yarın içinde banko öneriyorum size. E, günün altıncı koşusunda dört numaralı son şampiyon benim bankom arkadaşlar. Geldik günün altıncı koşusu, yedinci koşusuna ve bin iki yüz mesafeli bir yarış. Burada da bir banko isim söyleyeceğim. Siz de e, bu isme nasıl söyleyeyim, hayır diyeceksiniz. Yani ben söyleyeyim, ben kendi tuttuğum, ben kendi oynayacağım altılıyı söyleyeyim de siz yok deyin arkadaşlar. Ee, yani yapacak bir şey yok. Kendi tuttuklarınızla değerlendirin zaten. Hani e, bu benim gördüğüm, düşündüğüm, hissettiğim isimler. E, bunlardan bir tanesi de yarın yine bir banko adayım var. O isim de beş numaralı Yakın Doğu. E, neden Yakın Doğu? E, bu safkan koştuğu ve e, katıldığı şu bin üç yüz yarışında arkadaşlar bir otuz içerisinde yarışını koşmuş. Ondan sonra bu isim Nevzat Avcı ile de o gün yarışını kazanmış. Son yarışında da zaten Nevzat Avcı bindi bu ismi. altmış kiloyla koştu o gün. Koca Kalp'in, Astarkan'ın, Nusret etkisinin koştuğu yarışta bu isim uzun mesafede iki sıfır sekiz içerisinde çok yakın biten bir yarıştaydı ve Safkan yani ekstra sprinter bir isim. Ve e, Nevzat Avcı bu Yakın Doğu'yu bir üste koşan, yani bu yarışa kaydettirmemiş. Anladınız mı? Yani handikap on beş yarışına Yakın Doğu'yu kaydettirmemiş. Niye? elli iki handikap değil mi yukarıdaki en yüksek handikap? Yakın Doğu'da elli iki handikaplı isim. Bundan yedi gün önce de uzun mesafeli yarışta bin sekiz yüzde Nevzat Avcı bu safkanı denemiş. Eğer ki burayı gözüne kestirmesin, Nevzat Avcı bu safkanı bu yarışa sokmaz diyeceğim size. Ee, ki burada Aydın Efes'i canım kardeşim ve Rimer Bey gibi isimler zaten bu gruplarda devamlı koşan isimler. Ama Nevzat Avcı dediğim gibi yani bu yarışı gözüne kestirmiş. Çünkü yukarıda koşmamış. Yukarıda e, yani Nusret Etkisi yarışında da bu isim bence kazanmaya yakındı. Ama orada son şampiyon olunca büyük ihtimalle Safkan'ı e, pardon büyük ihtimalle Safkan'ı buraya kaydettirip burada e, netice alabileceğine inanmıştır diyorum ben. Yarın iki koşuyu da e, Nevzat Avcı'ya yazdım arkadaşlar. Günün yedinci koşusunda da benim önceliğim ve bankom beş numaralı Yakın Doğu. Tabii ki yarın yarışın favorileri var. Demir Kardeşler ve Aydın Efe, Selim Erbey gibi. Onlar da düşünüyorsanız tabii ki değerlendirin diyeceğim. Geldik günün sekizinci koşusuna. Günün sekizinci koşusunda yine bir maiden mücadele. Burada da benim gözüme ilk takılan isim dört numaralı Baturzade oldu. Bu safkanda son katıldığı ve yedinci olduğu yarışında bir yirmi yedi içerisinde koşarken e, verdiği üç aylık aradan sonra ikinci yarışında koşmuş oldu. E, sabıkalı yarışındaydı o gün. E, yani tutunamadı. Önde çok sert bir tempo vardı. Bir türlü o tempolara giremedi ama Safkan son durum ikinci ayda yaptığı Okan Gökçe ile yine bir galobu var ki ben çok beğendim. Yarın içinde e, Baturzade'nin farklı bir yarış gelebileceğini düşünüyorum. Onu da söyleyeyim. E, Safkan bence iki yarış ardından da böyle e, kendine emin bir galop yapınca ben artık ilk sıraya koydum. Yine Cennetoğlu çok beklentiler olan bir safkan. Hani orijin itibariyle de altı aya dayanan bir safkan. E, son yarışlarda kötü değildi. Bence yarın değerlendirilebilir. Tuğkan Bey Adana'daydı. Anıl Köseoğlu'na ait bu safkan Adana'daki meydanların hiçbirine girmeyip e, Bursa'ya gitmiş. Burada Bursa'daki bin sekiz yüz meydana da kayıt yaptırmış. Ben üçüncü sıradan da ona yer vereceğim. Tabi burada yani zor bir meydan bakıldığında. E, bu Alagözlüm son dördüncülüğünde mesela kötü değildi. Ben çok beğendim. Yine Eylül İze çok fazla favori çıktığı yarışlar olmuştu. Olmadı, bir türlü gelemedi. Yazılabilecek isimler. O yüzden ben burada üç safkan söyleyeceğim. Daha sonrasında siz değerlendirin arkadaşlar. Bunlar dört numaralı Baturzade önde. Daha sonra beş ve üç. Bu üç isim benim için burada hani sigorta diyebilirim. Daha sonrasında da bir, iki ve on değerlendireceğim. Diğer isimler sekiz numaralı Alagözlüm'le beraber bu yarışı da böyle geçelim arkadaşlar. Geldik dokuzuncu koşuya. Günün dokuzuncu koşusu handikap on dört dişilere ait bir yarış ve bin dört yüz mesafede koşulacak. Ee, burada da ben önceliği altı numaralı Kıssem İpek'e vereceğim. Müthiş bir sprint atıyor bu safkan. Maiden'da yaptığı sprintlerle hepiniz hatırlıyorsunuz ki son yarışında da bunun benzeri bir sprint yapıp beşincilik elde etmişti. Ben bu safkanın yarın Onur Yıldız'da sahada güzel bir netice alacağını düşünüyorum. İlk sıradan önereceğim. Yarın yarışın yükünü çekecektir. dokuz numaralı Ballı Yarim.
Halil Kaplan gibi de önde gitmeyi seven bir isim de var. E, ve e, dışlardan yani bayağı bir dış kulvardan da çıkacak. Yine Balperisi de kaçıyor ama ben yarın Ballı Yarim'in Kaysberg hattından geldiği için bir ön taraf hamlesini daha rahat yapacağını düşünüyorum. Ben de ikinci sırada yer aldı. on üç numaralı Nevas'ta. Ben bu safkanı size sonuncu olduğu yarışında banko olarak önermiştim. O gün hiç koşmamıştı. Ama o son yaptığı o dördüncülüğünde müthiş bir akış gerçekleşti. Yani gerçekten müthiş bir sprint attı. Ben de yarın üçüncü sıradan yer alacak. Yine yedi numaralı Paris Özlem'i. E, bu isim de arkadaşlar dördüncü pardon üçüncü yarışında altıncı olurken çok iyi bir yarış koştu. Yarın Mahsun Demirbaş da sahaya çıkacak. Bence şanslı Balık Kız. Yine o gün ikinci olurken buradaki Kız Cem İpek ve e, Nevasta'yı geçmişti. Ben yarın bu yarışta arkadaşlar dört yaşlı isimleri tutuyorum. Onu da söyleyeyim. Yani beş yaşlı sekiz yaşlı isim yazmam buraya. O da net. E, elimden gelse ne kadar dört yaşlı varsa yazarım. Onu da söyleyeyim. Ama çok farklı yerlere gidiyor altılı bu sefer. Yani yatıramayacağım duruma gelir. Ben öyle büyük oynamıyorum çünkü altılıyı. Yani yarın son koşuyu da toparlarsak arkadaşlar altı Kız Cem İpek önde. Daha sonra dokuz, on üç, yedi, iki, son olarak da sekiz diyeceğim arkadaşlar. Yarın içinde hepinize bol şanslar diliyorum. yirmi üç dakika olmuş bugün. Yani dokuz tane e, yarışı yorumladık. Hepsi bankolarımızı anlattık derken bayağı bir zaman geçmiş. Hepinize de şimdiden bol şanslar. Yarın içinde hepinize e, kolay gelsin diyeceğim.